Ama beni görmemen gerekiyor.
Ben de rushlamayayım. Sonsuza kadar duralım istiyorsan burada Öykü.
Bir dakika, yılanlığımı patlatma.
Abi neredesin ki sen? Şimdi rushlayacağım, bağıracağım, çığlık atacağım.
Kalp krizi geçirmeye hazır mısın?
O derece.
Ama ben sana uyardım. Ama ben seni uyardım. <laughs> Yılan yapmıyordum. Duvardaydım. Seni kandırdım. Sen de bunu yedin.
Yani işte bizim kızlara olan güvenimiz bir günde kırılmadı.
Vay be, edebiyatçı Lune. Seni bir tavalayalım bakalım. Son tava. Bunu hak ettin.
Arkadaşlar ben bilerek yenildim. Size ve Öykü'ye yemek ısmarlayabilmek için. Zaten bunu siz anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Öykü anlamayacaktır, beni zorbalayacaktır ama siz de anlamışsınızdır diye düşünüyorum. O yüzden yorumu bir helal olsun diye yazar mısınız?
Tamam kardeşim.